Hoş geldiniz. Bugün 2022'nin ilk videosu. Ben niye heyecanlandım yine? Ben her video girişinde heyecanlanıyorum. Bir video girişini beceremiyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün Tofaş Kartal vs Tofaş Şahin yapacağız. Car Parking yine her zamanki gibi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu benim Kartal, yani yapıyoruz bu sporu bir şeyler. Yani diyeceksiniz bu nasıl araba falan filan da neyse. Evet arkadaşlar, önce body kit'e bakacağız. Car upgrade exterior. Kartal'ın body kit'i yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem bir lastiğe geçiyor, bir çıkartmaları geçiyor. Ancak hemen şuradan Tofaş'a gidelim. Ay, diğer Tofaş Şahin'e. Evet diyelim. Bu da benim arkadaşlar, bu arada Tofaş bilen bilir. Şuradan exterior'dan bakın, bunun bir sürü spoiler olsun. Diğer body kitleri olsun. Şunların ismini hatırlamıyorum şu anda. Onlar olsun var. O yüzden artı bir Şahin'e veriyoruz. Hemen ikincisi olarak Şahin'deyken motora bakalım arkadaşlar. Tuning'e giriyoruz motora. En fazla 100 binlik takılıyor. Ancak Kartal'ımızda, hemen Kartal'ımıza geçelim. Ay, şu muydu? Evet, buradaymış. Ancak motorlarda 400 bine kadar takabiliyoruz arkadaşlar. 200 bin, ben 200 binlik takabildim. Gerçek para veremiyorum. Arkadaşlar abone olun, like atın ki 400 binlik motor alayım. <laughs> Like bir tane. Neyse. Aynı yine bunları da takabiliyoruz tabii ki. O yüzden 1-1 oldu arkadaşlar. Şimdi ben neye bakacaktım? Video dışında hepsini hazırladım ve şu anda unuttum. Evet. Ne güzel. Bir dakika, ben düşünüp geliyorum. Şimdi arabamızın içine bakalım. Tofaş Kartal'ımızın. İçi böyle gördüğünüz gibi Türk bayraklı, ondan her zaman yani artı veriyorum buna öncelikle. Bakın burada böyle içi işte güzel. Hemen diğer Tofaş Şahin'imizinkine bakalım. Şahin'e geldik, hemen Şahin'in de içine bakalım. Şahin'in de içi böyle ama içinde Türk bayrağı yok. Ama olsun, yine güzel yani. Yine de ikisine de artı verelim. Şimdi de gördüğünüz gibi yani motoru falan gözüküyor. Şimdi hemen Şahin'imizinkine bakalım. Gördüğünüz gibi kaputu açılmıyor, kilitliyor, biniyoruz falan ama maalesef Şahin'imizin kaputu açılmıyor. O yüzden yani burada yok, Kartal artı vereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi hız testine gidiyorum. Hemen Highway yolunda buluşalım sizle. Arkadaşlar, hız testi yapacağımız yere geldik. Başlayacağımız nokta burası, ben burayı biliyorum. Buradan ta işte şuralara kadar falan geliriz. Bakayım şöyle şuralara falan geliriz yani. Şimdi ben başlıyorum, müziği koyuyorum arkaya. Bakarsınız zaten siz de. Haydi 3, 2, 1, let's go.
Arkadaşlar 380 gördüm ben. Yani en sonuna yani şuralarda falan bir yerde bıraktım yani yeter. Şimdi hemen Şahin'imize bakalım. Evet arkadaşlar geldik buradan yine aynı yere. Yine hemen şuraya kadar yapacağız. Ondan sonra ben frene basarım. Hadi yine müziği koyuyorum. Hadi iyi seyirler. Evet arkadaşlar ikisi de 380'i gördüm. Yani ikisi de eşit, ikisine de artı veriyoruz. İkisi daha hızlı kalkıyor yani. O şimdi buradaki turuncu şey var ya, şu hızımızı gösteren. Ona kadar gideceğiz. Hangisi daha önce tamamlayacak ve de hangisi daha hızlı kalktığını anlayacağız bu ne diyelim araçla. Hadi arkadaşlar başlıyoruz. 3, 2, 1, let's go. Yani şu an editle koymuşumdur arkadaşlar. Yani şu an göremiyorum. Hemen Şahin'le de yapıyorum. Şimdi de aldım. 3, 2, 1, let's go.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yani bilmiyorum <laughs> şu anda da editte koyarım yani kimin kazandığını falan. Şurada biraz yanlayayım. Sırada oy. Yeni yılınız mutlu ve de kutlu olsun arkadaşlar. Kutlu ve de mutlu ya da mutlu olsun, kutlu olsun yani. Ne diyeyim. Bu arada her pazar yeni video geliyor artık, haberiniz olsun. Takipte kalın, abone olup like atmayı da unutmayın. Haydi görüşürüz.